Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kankamla beraber Kore'ye gidiyoruz. Evet, çok mutluyum gerçekten. Ne bileyim, o kadar mutluyum ki yani Kore'ye gideceğiz. Ne bileyim. Size sürpriz, bakalım neler neler olacak orada. Çok mutlu olacaksınız ve abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi bu birinci part, ikinci part, üçüncü part, ne bileyim kaç tane part olacak bilmiyorum. Valizler burada. Eşyalarımızı alacağız. Uçağa bineceğiz. İkinci part uçaktan çıkacağız. Öyle işte. Neyse, o zaman hazırlanalım, başlayalım. Şimdi kamerayı buraya sabitleyeyim. Bu arada arkadaşlar iki tane civciv aldım. İkiz kardeşler bunlar. Ve bunlar şimdilik burada duracaklar. Bunları da tabii götüreceğiz. Bizim civcivlerimiz evde ölürler. Kanka o zaman başlayalım. Şimdi bir valiz alalım. Tamam mı? Birisi eşya valizi, birisi ne bileyim. Tamam mı? Şimdi bak şu eşya valizi olsun. Şimdi bizimle gelin arkadaşlar. Bu arada bu oda, bu oda, bir de şu bu oda boş olduğu için doldurduk. Burada üstlerimiz var. Bir sürü üst alıp böyle şey yapacağız. Böyle dolduracağız burayı. İşte ne bileyim. Bu arada hastayım dediğim gibi. Burası makyaj alanımız. İşte neyse neyse. Ben üstleri ayarlayayım. Kankam da gelsin benimle. Gel bakalım. Ay getiremiyorum. Neyse orada kal. Dur. Evet arkadaşlar şimdi eşyaları alacağız. Şunu alalım. Şunun ikisini alalım kanka. Bundan senin üstünde var, ben alacağım ama. Orada havuza girmeyiz belki. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Çünkü bayağı bir duracağız orada. Şunu almam. Pijama alayım. Bekleyin. Şöyle. Bunu alsam mı? Alayım bence. Ay hapşurasım geldi. Bakayım bu nasıl olur. Bir dakika bakayım. Yok. Bu sade günlük üste benziyor. Şu olur bence. Bunu alalım mı? Alalım. Neyse. Bu arada burnum tıkalı da çok iyi konuşamıyorum. Ben almayacağım. Pardon. Abi burnuma gıcık oldum ya. Tamam. Şuraya koyalım. Dur bakalım. Dur. Aa, şurada eşyalarımız da var. Kanka bunları bu arada yeni aldık. Bundan pijama da seçelim. Bak buna bakayım bir. Bunu çok merak ediyorum. Bu da var. Kanka şu mavi benim olsun. Kırmızı senin olsun. Çünkü kankamın rengi kırmızı. Ne bileyim ben bu maviyi daha çok seviyorum normalde. YouTube'dan gördüm.
Bekleyin. Şunları şöyle üste üste koyalım. Kredi kart kanka, benim kredi kartımı alalım o zaman. Şöyle kredi kartımı, bizim hayvanlarımızın eşyalarını falan. Şöyle. Bence dur bir dakika. Şunlar tamam. Tamam. Dur kıyafetleri şunun içine koyalım bence. Çok yanlış yaptım ama. Şunun içinde kalsınlar. Tamam. Ay. Şunun içine de ne bileyim eşya, telefon, telefon, makyaj falan filan koyalım. Şimdi ben slime götürmeyeceğim ama şunu götürebilirim. Çünkü hayvanlarımızın eşyaları bunlar. Şöyle şu ışığı da kapatayım da çünkü iki tane telefonumuz var bizim. Bilgisayar, bir tane bilgisayar alsak mı kanka? Bir tane alalım. Ama bunu neyse almayalım, bilgisayar telefonla dururuz. Tarak falan alalım. Maske falan alalım. Suluk hangisini? Beyazını alalım. Kitap, hangi kitap daha iyi? Şu var. Balık. Bunu çok seviyorum. Bu arada linkini göstereceğim. Bunu Vue yerinden aldım. Tabi bulursanız. Yeşil bir tane kız var. Vue yerinden aldım işte. Bu kitabı çok sevdiyseniz. Vue yerinden aldım. Bunu şimdi açıklamaya yazacağım nereden. Belki unutursunuz falan. Vue yerinden aldım işte. Bu arada ben çok kitap okuyan birisiyim. Kankam da öyle. Hep uyurken öyle. İşte eskiden ben Vue'de kalıyordum. Yani. Şunları da şöyle koyalım. Makyaj eşyalarımıza bakalım. Kanka dur bakayım. Parfüm. Anam parfüm nerede lan bizim? Bilmiyorum kanka. Kim çaldı parfümü kız? Neyse. Şunu. Aynen bunu alalım. Alsak mı? Almayalım bence. Neyse. Ne oluyor lan? Ne? Şunu alalım. Bir de krem yeterli bence. Bu kadar yeterlidir. Tamam. Şunu da kapatalım. Boşuna şey almasın. Anlık almamıza gerek yok. Dur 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 unuttum. <laughs> Kendi ayıcığımı unuttum. Tamam. Banyo eşyaları falan. Valizi getirsen kanka. Ne? Üst valizini mal. Ay yanlış yere gittik.
Sus sus. Şu telefonlara gıcık oluyorum çalınca. O kadar sevmiyorum ki. Neyse bunları sonra koyarız. Şimdilik değil. Üst kıyafet şeylerini alayım. Ay. Şunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Şunu almayalım ama diş fırça falan alalım. Şunun ikisini alalım bence. Ay. Şunu. Ay kankam yazdı. Özür dilerim. Tam da videonun ortasına kanka. Şimdi atmam mı lazım? Şampuan falan alalım. Bizim biliyorsunuz civcivlerimiz var. O yüzden onlara göre bir tane şampuan var. Onları da alalım. Şunu. Bir de bizim normal güzel benim çok sevdiğim şu şampuan. Bir de hep şampuanı çok seviyorum ben. Bütün şampuanları çok severim. Öyle. Neyse. Bunda ama çok güzel şampuanlar var. Dayanamıyorum ya. Allah dayanamıyorum. Hangisini alayım almasam mı? Bunu alacağım zaten. Bu krem. Nasıl desem parlatıcı. Bakın. Bu normal saç şeyi. Kanka sus. Saç şeyi. Ay. Bu arada o yazan kişi var ya şimdi bu kankam. Söyleyeyim. Saç bu için. Saç bak ay saç kremi ha. Yok. Şu saç kremi, şu beyaz olan. Saç şampuanı. Şunu almayalım bence. Bunu çok seviyorum, bunu da seviyorum. Neyse bunları alalım. Çok şampuan almadık mı? <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse. Şimdi şunu koyalım. Eve götürüyoruz ya. Aşağıda daha çok eşya var. Biz bunları mı alacağız sadece kanka? Ne bileyim ben kanka, al işte. Neyse gidiyoruz. Ay. Arkadaşlar bu arada 2 dakika valiz almam lazım bir yerden. O zaman videoyu durduralım. Valizi aldık geldik. Bayağı bir valizimiz olacak. Allah'ım diyor. <laughs> Neyse boş yaptım. Burada bir şey yoktu. Telefonumuza şunları koyalım. Sus sus.
Tavşik. Gelin bakalım. Daha benim iki tane kafam, Allah'ım yarabbim. Allah'ım. Ne yapacağım kanka? Bir tanesinin kafasından taşısana kanka. Şunu. Bunları ben alayım. Sen kamerayı tut bari kanka. Tutamıyorum ki mal. Ben tutarım. Of, gıcık oldum. O zaman bunu bir tane şunu koyarız. Valizler için. Tamam sus. Tamam. Allah'ım. Burnum ağrıyor. Hasta oldum bir daha. Ay video dur. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Bir günlük de böyle olsun. Normalde alışmadım. Daha yeni başladım o yüzden. Of. Şu an çekilme şeyi 10 oldu. Hala biz daha gideceğiz, edeceğiz. Allah'ım delireceğim. Neyse hadi. Hadi bakalım. Aşağıya geldik. Şuraya bakayım. Ay. Normalde biz hiç aşağı inmiyoruz şey için. Aynen. Boş yaptım. Oradan noodle'larımızı çok seviyorum. O yüzden yemiyorum. Kanka sen burada kal, ben bir bakayım. Burası da boş kaldı. Aşağıda hiçbir şey yok alınacak. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi gidiyoruz kanka. Ne diyor kanka, ne diyor? Allah'ım delireceğim. Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Orada görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar geldik. Şu anda uçak yerindeyiz. Tövbe. Neyse. Öyle bir giriş yaptım ki. Evet unutmadım. Neyse. Merhaba. Merhabalar. Kaç kişi? 4. Hayvanları saymayalım ama. Tamam, pasaport gösterin. Al. Tamam, valizleri. Neyse geçin geçin. Valizleri koyun. Tamam. Gel valizleri koyalım. Mavi. Demiş. Bir de şu biz. Hadi bakalım. Kore. Tamam. Kanka geç kalıyoruz fakat. Polis! Nerede? Nerede? Nerede geldim? Ne diyorsun? Tamam geç. Sen. İki civciv de. Tamam hadi görüşürüz.
Krampet ama çok neyse. Uçak kaçıyor kanka, biz hala bir şey yapıyoruz. Valla. Selam. Melem. Bunlar hep kafamda mı duracak şimdi benim? Allah'ım yarabbim, delireceğim. Kanka. Neyse. Hadi bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Şeyleri bekleyeceğim. İnsanları bekleyeceğiz o zaman. Abi şu telefonu gıcık oluyorum zaten, çalışmıyor. O zaman bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda herkes doldu. Neyse, birazdan uçacağız. Evet. Sayın sayıcıklarım. Sayın sayıcıklarım ne ya? Neyse neyse neyse. Birazdan uçuşacağız. Uçuşacağız. Yerlerinize kemerlerinizi bağlamayı unutmayın. Hadi. 3, 2, 1. Hayırlı olsun, uçuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda uçuyoruz. Bir şey diyeceğim kanka. Ne oldu? Şu yanımızda hani kahvede çalıştığımız kişiler değil mi? Ana harbiden lan. Neyse neyse neyse. Hadi arkadaşlar, sıkılmayınız diye videoyu biraz kapatacağım. Bye. Arkadaşlar 3 saat oldu, hala uçuyoruz. Şimdi yemek servisi olacak. Yemek servisi dağıtılıyor. Herkes yerini alsın. Yerimiz değil zaten. Neyse neyse. Abicimiz. Şunları alır mısınız? Hep bir şey var yanımda. Tamam. Alın. Kanka sen aç mısın? Yok aşkım, ben aç değilim. Tamam. Neyse. Al kankaya bari. Tamam, ver biraz. Yiyeceğim mi? Yemek istiyorum ama. Dur bakayım. Hangisini istiyorum? Çikolatalı versen kanka. Tamam. Şöyle çalıyorum arkadaşlar. Üzgünüm ama. Ah. Teşekkür ederim kanka valla. Şöyle koyuyoruz. Evet koyduk. Bu arada çok ses çıktığı için birazcık şey kapatalım. Çok ses çıktığı için birazcık sesi kapattım çünkü. Vız diye ses çıkartıyor o yüzden arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım, bay bay.
Arkadaşlar gece oldu. Şimdi birazdan uyuyacağız kankamla. Baksana kavga ettiğimiz kız turunculu orada. Polise gitmişti. Niye polisler geri verdiler? Neyse arkadaşlar. Şimdi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biz yatıyoruz. Hadi iyi geceler. Bay bay.